Tırın iç döşemesi ne zaman gelecek hiçbir fikrim yok ama geleceğine adım gibi eminim. Projeyi gerçekleştiremedim. Hala kafamda ne yapacağıma dair bir fikir oluşturamadım. Hala ne yapacağımı bilemediğim için e, şu an askıya bıraktım. O günüm teşekkür ediyorum. İbo teşekkürler kral. E, demem o ki arkadaşlar, şu dışını bir bitireyim. İçine yoğunlaştıktan sonra ortaya güzellik bir sergileyeyim. Kafamdaki projeyi bir kağıda, kaleme, şu beynime bir yazayım. Ondan sonra gideceğim, iç döşemeyi yaptıracağım. Onun harici e, biliyorsunuz bijonlar elime kadar gelmişti. Murat Han, İbo teşekkürler canım kardeşim. Bijonlar elime kadar gelmişti, alamamıştım. Tekrar İsveç'e geri göndermiştik. Şimdi Perşembe günü geliyor. E, sağ salim takacağız. O yüzden şu an krom bijon takmadım. Göbeklerimi de haftaya cumaya kadar boyayacağım. Nisan'da dorse değişiyor. Haftaya hangi dizide oynayacağıma dair bir şey çıtlatmıyorum ama kaçış yok. Bu sözü unutmayın. Ben böyle kendi kendime konuşuyorum. Hayırlısı. Evet, yolun sonu hayırlısına gelecek. Aslan kardeşim benim. Bahadır abi tabelamızı yapamadı bir aydır. Diyeyim de belki erken bitirir. dört Eylül'de hangi dükkan? Emre'cim bizim kargonun önünde kankacığım. Gri daha tatlı değil mi? Her renk daha tatlı kanka. Her renk. Sakarya'ya gelince story at. Olur. Hangi gün? YouTube gelir mi? YouTube gelecek. Dorseyi satmayacağım. Yeni araç aldık. Onlardan birine takacağım. altmış beş on mermeri çek de gel. <laughs> Gıcır Ahmet hoş geldin. Burak abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Muğla Köyceğiz aleykümselam. Kayseri aleykümselam. Baho senin yapacağın tabela orada kalsın, tamam. Hadi buyur, bebeden aldın lafını. Teşekkürler canım. Tır Sivas'ta arkadaşlar. Isparta'ya geleceğim nasip. Burak abi teşekkürler. Aydın Çin'e inşallah. Aydın Çin'e gelirsem çöp şişeceğim. Siz de giderseniz o çöp şişi bir deneyin. Vallahi çok güzel. Sivas'a geldim, köfte yedim. Köftesi çok güzel. Sağ olsun arkadaşlar. Yedirdiler, içirdiler. Eksik olmasınlar.
Sandıkla aleykümselam. Mustafa teşekkürler kral. İç dizayn eskisi gibi olur mu? Sürpriz. Eskisi kadar neden aktif değilsin? Vallahi kanka aktifim ama e, bilmiyorum. Yolda açayım mı TikTok, açmayayım mı? Bana söyleyin yeter. Ona göre aparat alacağım arabaya yayın için. Tamam canım. Vallahi o günü inşallah kardeşim. Ee, arkadaşlar o gün Kolancı Trabzon'da Z T kadar hızlı, Z T'den belki daha hızlı bir tofaşı var. Ee, o da Deli Metin yapımı kardeşimizin. Ee, haftaya pazar, cumartesi pazar Trabzon'a gitmeyi düşünüyorum. Gittiğim zaman da inşallah size oradan güzel bir video çekeceğim. Sezon hoş geldin. Aç. Tamam. Bundan sonra yolda ama işte internet sıkıntısı var. Dur. İnternet sıkıntısını çözeyim. Araca internet bağlattırayım. E, aparatları koyayım. Madem istiyorsunuz yayın açalım. Tamam. Uygundur. Benim için uygundur. Bu arada en iyi elli yedideyiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Zaten en iyi bir de gözümüz yok. En iyi birlerde gözümüz yok. En iyi elli yediden de düşmeyelim. Şöyle elli ikiye falan oturalım. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Evet, gitgide düşüyoruz elli dokuza. <clears throat> Uşak aleykümselam. Anahtar.
Aa!
Ben de dedim ki bu ne ara? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Güzellikler, ne haber kız?
Kek yapıyoruz.
Kek yaptık. Şalgam içerken kek yaptık.
Şalgam acılı mı?
Evet.
Evet.
Bir şey soracağım. Keki hanginiz daha güzel yapıyor?
Hı.
Sıla.
Ben yaptım. Onlar yapmadı. Yalan atıyorlar.
Zaten senden başkasından biz beklemiyorduk.
Bence de.
Sen var oldukça biz aç kalmayız.
Teşekkürler. Herkese yaparım.
Sen bana sen bana koli koli pasta yap, ben fırınımda ısıtır yerim.
Herkese. Tamam, olur.
Sana da
Sen şimdi niye bizi kötüledin Tanju'cum?
sana da ısıtırım.
Çok üzüldük.
Nasıl yani?
Biz, biz beceriksiz miyiz biz?
Sen Uludağ'da kaymaktan zaman bulup da pasta mı yapacaksın? Kek mi yapacaksın?
E tabii ki de.
Ben çırptım.
Sen TikTok çekmekten pasta mı yapacaksın? Hı?
Sen aa sen beni beceriksiz zannet.
Bak Sıla'ya garibim. Sıla!
Efendim?
Seni evlendireceğim kız.
Yok ya. Evlenmeyeyim.
Evdeki yemekleri kim yapacak?
Niye abi?
Sen dışarıdan söylersin de Sıla kendisi yapar.
Evet.
Üf, hep dışarıdan olmuyor.
Doğru.
Sıla'nın da yemek yapması lazım birazcık Tanju.
İbom teşekkürler. Sıla sen yemek yapmasını bilmiyor musun kız?
Biliyorum.
Tırda mikrodalga var diyorlar.
Sezon teşekkür ederim. Var tabi. Sıla'cım bana kek yapar, ben de onu ısıtır ısıtır yerim.
Oo.
Yerim yani.
Her şeyi yaparım canım, her şeyi.
Kanka ben şey istiyorum.
Hı.
Çikolatalı.
Hmm, çikolatalı kek mi?
Çok seviyorum.
O sen bizi niye kötülüyorsun şimdi?
Abi bilmiyoruz ki yapmayı.
Yapacağım söz.
Sıkıntı orada.
Nereden biliyorsun?
Biz de yemek çok güzel yaparız.
Ben
Bu tatlıyı yapıyor, biz yemeği yap- Ama sen bunu diyerek ne yaptın biliyor musun Tanju?
Evet.
heh.
Ne yaptın?
Yani bizi yerle bir ettin.
Alakası yok. Ben gördüğümü söylüyorum. Sen TikTok çekmekten, sen yayın yapmaktan, Uludağ'da kaymaktan zaman bulup da nereden tarif... Ben sizi bugün böğün sevmiyorum. Sorun niye sıkan sıkan ya Bahadır abi ya. Bela oldu ne? O günüm teşekkürler. Yok Muhammed. Volkan abi içeride tır öğrenelim. Volkan nerede ki? Abi köyden Sivas'a geldim bulamadım seni. Emin dört Eylül sanayi sitesindeyim abicim yarın ama e, hangi saatler arasında olduğunu bilmiyorum. E, bildirim yapmaktan da çekiniyorum. Çok yazan var. Gelen giden çok olur diye tedirginim biraz. Malum korona var, sıkıntılar var. Belli değil. Teşekkürler. Abi Isparta aleykümselam. Sivas aleykümselam.